Gazeteci İsmail Saymaz, Twitter'dan MAK araştırmanın Mayıs ayı seçim anketini paylaştı. Saymaz'ın paylaştığı verilere göre Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'ndan büyük farkla önde görünüyor. Erken seçim olacak mı? Tartışmaları kamuoyunda hararetli bir şekilde yapılmaya devam ederken bir yandan araştırma şirketleri ellerindeki son anketleri paylaşmaya devam ediyor. Gazeteci yazar İsmail Saymaz da sosyal medya hesabından elindeki son anket sonuçlarını paylaştı. Saymaz'ın MAK araştırmanın Mayıs ayı anketi diyerek paylaştığı verilere göre AKP, %28,3 oyla birinci parti olurken CHP %27,1 oy ile aradaki farkı kapatmış görünüyor. Saymaz'ın paylaştığı veriler içerisinde en dikkat çeken ise Millet İttifakı'nın Cumhur İttifakı karşısında büyük bir farkla önde gözükmesi. Saymaz'ın paylaşımında Millet İttifakı'nın oyu %43,2 iken Cumhur İttifakı %34,9 ile epey geride kalmış görünüyor. Fatih Portakal, son tespit dedi, noktayı koydu. Kaybeden bir Erdoğan. Gazeteci Fatih Portakal Twitter üzerinden MAK araştırmanın son anketini paylaştı ve son tespit kaybeden bir Cumhur İttifakı, koltuğu kaybeden bir Erdoğan değerlendirmesinde bulundu. Seçim zamanı yaklaşıyor ve anket şirketleri ellerindeki son verileri paylaşmaya devam ediyor. Bu kapsamda Mayıs ayında yapmış olduğu anketi paylaşan MAK araştırmanın kamuoyuna sunmuş olduğu verileri yorumlayan gazeteci Fatih Portakal, Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hiç hoşuna gitmeyecek bir değerlendirmede bulundu. Geçim seçimi belirler, diyen Portakal'ın paylaşımı şu şekilde. Künyesi belli son seçim anketi MAK'tan. At başı giden AKP CHP, baraj altı bir MHP, eski günlerini arayan bir HDP, yükselen bir İYİ Parti, %2'ye yaklaşan Zafer Partisi. Son tespit kaybeden bir Cumhur İttifakı, koltuğu kaybeden bir Erdoğan. Geçim seçimi belirler. Nokta.